<laughs> Koş Rick, koş, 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 hayır koş. Selamlar, ben ayrem. Dead by Daylight'a sekiz Temmuz'da bir test server update'i geldi. The Walking Dead evreninden Rick ve Michonne Grimes oyuna geliyor. Legendary skin olarak da Daryl Dixon geliyor. Survivor tarafında Halloween ve iki ve sekiz etkinliklerinde kullandığımız sis kristalleri artık Fog Vial ismiyle Survivor item olarak oyuna ekleniyor. Bunların dışında birçok Killer ve Survivor update'leri ve bazı rework'ler geliyor. Dead by Daylight'ta bize The Walking Dead atmosferi yaratacak bir diğer şey ise Sable ve Unknown'un haritasının yeni bir varyasyonunun geliyor olması. Bu videoda Survivor tarafında Rick ve Michonne'un perkleriyle oynuyorum. Aynı zamanda yeni item Fog Vial'ı kullanıyorum. İyi eğlenceler. Ana bina inanılmaz küçük. Çok küçük, hatta ana bina denemez bile. Sadece bir spottan ibaret. Bir tane palet var. Ve içeride korkunç şeyler var burada. Bir tane de pencere var. Kötü bir spot değil. Ama çok küçük. Buradan dönüp paletten atlayıp tekrar bu taraftan pencereye gidebilirsiniz veya palete gidebilirsiniz. Aynı zamanda bu taraftan da dolaşabilirsiniz palet için. Haritanın geri kalanında bir değişiklik yok ama biraz küçük bir harita. Ayrıca bu haritanın spotlarında güvenli olmadığını düşünürsek pek iyi bir harita değil kurban tarafında. Evet, önünden geçtiğinizde ufak jumpscare'ler atıyor. Ama yaklaşmadığınız sürece sakin. Annen, anneni ya. Aa, aa, değişik atladı, değişik atladı. Stun yedi. Ama ben bunu bilmiyordum. Aa, aa. Olmadı, olmadı, olmadı. Dead Hard da yok.
Devirirsem ölürüm, devirirsem ölürüm. Uf, yeter ya. <laughs> Al. Ay çok kötü oynuyorsun sen. Stun mı yedi? Değişik atladım. Bilmiyorum. Burayı mı tekrar kursam? Evet, iki v sekizin aynısı. Zaten belliymiş böyle bir şey getirecekleri. Denemişler iki v sekizde. <laughs> Piramit kafa ne oldu ya? <laughs> Koş Rick, koş, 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 hayır koş. Hayır Rick, hayır.
Rick, daha ne yapayım? Wiggle at lütfen. <laughs>